Arkadaşlar velat.
Bella.
Sus.
Ben yemek alıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben sonra. Alma demirleri. Sakın alma. Alma bak, onu bir kez tıkla. Bak, sakın alma bunları. Bunlarla ben şey yapacağım. Alma vallahi atarım.
Al.
Ben onu bana öldürürüm. Eşyalarının hepsini alırım.
Dur bekle, bu ne ki? Elimdeki.
Demir. Onlarla demir kazma yapıyor.
Kanka ben oynayayım yoksa seni küserim.
Tamam basılı tut bana ver. Ben sana demir kazma yapacağım ve reklamını al. Sen bana ver. Oluyor. Bana ver lütfen. Allah'ım bu kadar reklam olur bilir mi ya? Demiri at yoksa öldürürüm. Bak öldürürüm Burak abi gibi. Burak abi öyle yapıyor zaten.
Elimdeki demir mi bu?
Burada. Demire basılı tut. Basılı tut demire. Demire bas. Demire bas. Abi.
Bas.
Ya. Ha attım bak gördün. Ha altı oldu.
Bu elimdeki ne?
Ha? Ya o stick o yarım vuruyor lan. Vurma öldürürüm. Sana demir yapacağım. Onlarla elmas kazma.
Ya acıktım.
Ne
vuruyorsun lan, ne vuruyor?
Acıkmadı. Zombi kapalı. Uydurma. Lan uydurma, ne kadar yapışıyorsun lan. Lan vallahi atarım seni oyundan. Vallahi
Bir şartım lan. Ne şartı? Çünkü zombileri aç.
Tamam.
Şimdi zombi gelir mi?
Evet. Ama madene giderse ölürsün. Madende bir sürü zombi var.
Hatta gidelim, tamam mı, gidelim.
Ölürsek itemleri giderse
Ölürüz tekrar.
Giremeyiz. Eşyalar gidiyor. Bu eşyaların hepsi gidiyor. Stickle vurma. Stick çok az.
Yayına.
Ben aç değilim.
Var
Abi şu ya. Lan bu reklam.
Reklamları hepsini sil.
Reklam kendi virüslendi tablet. Bir tane oyun var, o oyun silinse tamam bitti. Ben kendime zırh yapacağım, sana hiçbir şey vermeyeceğim. Aa. Demir kılıç iki tane.
Elimdeki ne? Ben bu elimdeki.
O tohum. Onlarla da bak chest'e at, sandığa bak. O değil, onunla kıramıyor.
Ya onu kırmam.
Sandığa sana demir eşyalar verdim.
Tamam acıktım oğlum.
Tamam şu demir, şu chest'e tıkla. Ha, bak şu demir eşyaları al. Demir parlayan eşyalar.
Bunları mı?
Şu demir. Ha. Onları al, onları kullanacaksın artık. Aç mısın? Aç mısın?
Yok aç değil. Sana demiyorum.
Alma onları, alma. Hepsini alma. Gereksiz bir şey var, sana vereceğim.
Tamam.
Vallahi vereceğim.
Oğlum bırak. Ben yemek yerim.
O değil, bir şey yapacağım sana ya. Boş ver.
Ben demir koyacağım chest'i sakın.
Şimdi nasıl yiyoruz? Basıyoruz.
Bas o yenilmiyor ki. Tavuk yiyor onları. Yiyemezsin onu. Onu sadece tavuk, o tavuğu onlarla şey de Açtım.
Zombiyi açmamışsın.
Koşmuyorsun da ondan. Koş, acıkırsın.
Evin içinde koşuyoruz. Ya evi büyütelim lan.
Boş ver, burada koşuk gel madeni zombilerin yanına. Ben şu an açım.
Neredesin?
Al. Al yemek.
Yanıma gel öyle.
Oğlum şöyle şunu tıkla oynamasın.
Bağırmayın. Şey.
Ah.
Bağırma.
Hadi gel.
Al şunu, bu yemeği. Ye şunu. Vallahi seni öldüreceğim. Bana yemek kalmadı ha.
Sevi.
Hep madende değil. Seni hiç bak şunu al eline. Şey al. Heh.
Baltayı almam.
Balta değil bu. Kazma, bunlarla taş kıracağız.
Yağmur yağıyor.
Boş ver, bir şey olmuyor ki yağmurla. <gasps> Creeper var. Şuna dikkat et. Bu seni vallahi patlarsa ölürsün. Kaç kaç kaç.
Kahvaltı yaptım birlikte.
Tamam gel. Gel madene.
Maden nerede?
Ha buradaydı ya. Yanlış yere geldim. Orada değil. Bir tane maden vardı, o nerede?
He gel gel bizim.
Burada Buldum buldum. Bu madende var ya.
Beni beklemiyorsun. Bir daha konuşma.
Bekliyorum lan ben burada, görmüyor musun?
Hani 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 hani.
Bak.
Gel. <laughs> Lan bana yapışmış burada.
He şimdi gel taş kazacağız. Bir içine girek. Bak.
Zombi açık değil mi?
Açıkla. Dikkat et vallahi gelirse ölürsün derken ben meşale yapayım bari. Abi şu reklamı.
Aa, seni.
<laughs> Ulan şu reklamın ağzına sıçacağım şimdi. Abi kastı vallahi. Dur bir saniye. Arkadaşlar şu kastı ya. Reklam yüzünden oldu. Arkadaşlar yani bakın o kadar şey olursa vallahi mal tablet. Maya da bu oldu. Açsana.
Ben iki girmiyor.
Bekle, benimki açılmadan seninki açılmaz. Heh, tamam oldu.
Hani benimki olmadı.
Bekle, benimki tam yüklenmedi ya. Benimki daha yüklenmeden seninki açılmaz oldu.
Beni beklemiyorsa aynı yere mi geliyoruz?
Hayır, evet.
Hani hani hani.
Neredesin?
Aha arkandayım. Hani lan zombi açmamışsın.
Açtım. Bu ne?
Hangisi?
Bak şu açık. Şu, sanırım bazı şu aşağı inek. Şu sudan aşağı inek. Vallahi benim bir sürü
Acıktım lan, bir tane yemeğim şey oldu.
yemeğim var.
Seninki yemeğine bakayım.
Benim hiç yemeğim yok. Bütün yemekleri sana verdim.
La benim abi bir tane acım lan ben. Azıcık.
Aç mısın? Al sen şu şey alma. O senin bayağı yemeğin varmış. Senin yüzünden ben aç kaldım.
Tamam ben.
Nasıl o şeyi? Ulan düştüm.
Ay öleceğim.
Ay ben de öleceğim.
Boş boşuna buraya biz geldik valla. Gel yukarı.
Neredesin, beni Gitme.
Yukarı şuraya. Yukarı yukarı. Buraya. Ulan ben burada kaldım. Başı tarafa çıkayım ben.
Lan beni kapattın.
Lan şöyle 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 şöyle. Buraya böyle basıp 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 tut öyle geç.
Onu biliyordum ben.
Adam niye öyle yapmışsın, ben de öyle yapıyorum.
Lan ben burada kaldım.
Çık. Ben nasıl çıkıyorum ben? Ulan ben burada. Allah! Sana vurursam aşağı düşersin, ölürsün valla.
Lan gel vur lan.
Lan kaç, vuracak. Vuracak valla. Vurursan aşağı düşersen ben ölürüm valla. Kaç.
Ben kaldım, beni kurtar. Ben oynayayım bari.
Bir git lan. Beni aşağı düşeceksin. Lan buraya şöyle basılı tut. Ya basit, vallahi, vallahi atarım serverinden. Serverinden atabilirim ha. Bak yanıma geliyor.
De ayaktayım.
Heh. Tamam.
Dur, neredesin?
Arkana bak lan, yine aşağı düşeceksin. Hadi, hadi gel. Ama aşağı çıkma şuraya. Allah. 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 Dur suyu kapatacağım. Suyu kapatayım.
Kapat kapat.
Kapattım.
Hani su var.
Bak gidiyor. La burası da varmış la.
Biliyorum, küçük delik açıyorsun, su kapanıyor. Ben kaçtım gittim vallahi.
Abi sakın dışarı çıkma. Eğil. Eğil. Eğil işte, öyle değil bak, şu taraf basılı tut. La, eğil. Sakın gitme.
Eğilmiş mi?
Ha eğildi. Bak. Eğiliyorsun.
Neden dışarı çıkmıyor?
Zombiler var da ondan. <laughs> Öldürme! Kaç kaç. Eğilme bütün eğilini. Şu an Enderman var orada. Sakın bir tek atarsan abi vuruşta.
Nerede zombi?
Enderman yukarıda. Gel. Gitti. Dur bekle, blok kıracağım. Ulan bana ne vuruyorsun? Ben gidiyorum, güle güle.
Ya beni.
Oğlum kırmak istiyor musun blokları?
Kırıyorum kırıyorum.
Kırmıyorsun.
Neredesin? Neredesin?
Yukarı bak. Kazmaya. Bu şey benim elimdeki şeye baksana. Bak şeyi al, kırılıyor. Bak 2 dakikada kırılıyor.
Elindekine bakayım. Benimki de aynı kazma.
Ha kır ama.
Niye bende kazma yok? Kazmayı almamışım. Oha lan, beni bekle. Beni bekle, korkarım ben.
Allah zombi arkanda. Ben acıktım şu an.
Beni al, beni al, beni al, beni Hayır.
Burada burada. Yok.
Gel beni al.
Şuradayım la.
Elleme abi.
Velat, ayağını çeksene.
Ne? Neden?
Ayağını çeksene.
Aa.
Gel gel. Eve götür.
Ben açlıktan öleceğim.
Ben öldürdüm.
Biliyor. Kazmayla vurma, kılıçla. Bu daha Minecraft'ı bilmiyor ya. Öldürme. Bana sen de oynayamıyorsun ki.
Ben eve gireceğim. Yatacağım.
Ay, hadi uyuyak. Zombiler var arkadaşlar, zombi var.
Kapıyı kapat.
Hayır. Değil mi? Zombi var. Dikkat et. Ben açlıktan öleceğim.
Ben yattım. Lan yatalım.
Ya.
Uyandım, uyan.
İyi misin? Arkadaşlar.